Arkadaşlar, şimdi sizinle çok önemli bir tecrübemi paylaşacağım. Mutlaka kaydedin. Umarım lazım olmaz ama bir gün lazım olursa emin olun sizi çok büyük masraflardan kurtaracak bir bilgi bu. Geçen gün seyir halindeyken aracım bir anda stop etti. Çalıştırmak için bir kere marşa bastım, çalışmadı ve tekrar tekrar kesinlikle zorlamadım. Çünkü iki bin on üç yılında aynı durumu tecrübe etmiştim. Aracı çalıştırmak için marşa defalarca bastığımda her basışım yapacağım masrafın limitini arttırmış. Bunu daha sonra öğrenmiş oldum. Bu yüzden o gün edindiğim tecrübe beni geçen gün çok büyük bir masraftan korumuş oldu. Arkadaşlar, aracınız seyir halinde giderken bir anda istop ediyorsa bunun yüzde doksan sebebi triger sıyırmış olabilir. En kötü ihtimal düşünerek hareket edin. Bu yüzden tekrar tekrar yapacağınız her marş aracı çalıştırmak için yapacağınız masrafın limitini arttıracak. Bir kere bastınız çalışmadı mı kesinlikle zorlamayın. Arayın çekiciyi ve aracınızı güvendiğiniz ustanıza çektirin. Bu şekilde motora zarar vermemiş olacaksınızdır, emin olun. Arkadaşlar, triger bakımlarıyla alakalı gerekli açıklamaları alta yazacağım. Oradan da okuyabilirsiniz. Triger bakımınızı kesinlikle aksatmayın.